Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsveten haseneten limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallaha kesîra. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Şu anda bu satırları kaleme alırken Mescid-i Nebevi'deyiz. İkindi namazımızı kıldık elhamdülillah. Müminler büyük coşku içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selamlarını iletiyorlar. Dünya üzerinde böyle canı gönülden bir sevgi tablosu. Kaç kıtadan, her renkten müminler birbirlerine muhabbetli ve Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanıp ayak izlerini takip ediyorlar. Müminlerin lisan halleriyle "Ya Resulallah, yolun yolumuzdur" diye adeta haykırıyorlar. Müminlerin vasıflarını canlı olarak görüyorsunuz. Elhamdülillah zikreden, şükreden, güzelce ibadet eden, aczini ve zayıflığını bilip boyun büküp yürekten dua edenler. Tam bir huzur iklimi var. Saygı, sevgi, muhabbet, ikram ortamı var. Güler yüz, tatlı dil ve kardeşlik. Eksik olan parçamız bu güzel topluluğa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda yürüyen güçlü bir lider ve liderlik. İşte o zaman tarihin öznesi olacak potansiyeli her zaman taşıyan Ümmet-i Muhammed tekrar dünyamıza adalet ve hakkaniyeti getirecektir. Müminler mahzun, hüznümüz var. Gazze'miz, Aksa'mız ve mazlum Müslümanların yaşadığı coğrafyalarımız. Ya Rabbi, iyileri, salihleri, sadıkları, sabikunu ve hakiki müminleri en etkili vazifelerine kabul buyur. Her daim yardım eyle. Elini üzerimizde bulundur. Hayır dua almayı, gönüllere girmeyi ihsan eyle. Mümince numuni imtisallerimizin sayısını artır. Rabbim, iyilerin, salihlerin, sadıkların ve güzellerin sayılarını artırsın ve daim eylesin. Yani iyi olabilmek için Rabbimiz fırsatlar ihsan ediyor. Rabbim cümleten bu fırsatlardan istifade edenlerden eylesin.
Amin.
Rabbim cümleten her daim kulluğuna kabul buyurulanlardan olmayı ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. Amin, amin, Allahümme amin, ecmain. Allah rızası için El Fatiha.